Bir dilek tuttum, adı sen. Söz verelim, bir ömür boyu hiç ayrılmayalım. Elimi tut, yolumuz uzun. Düşmek de var, kalkmak da. Yolun yolumdur.
Ömrünü ömrümü, nefesini nefesime ah katayım, hadi gel.
Ben seni ilk görüşte sevdim, sadece benim ol istedim. Ben senin bedenini değil, ruhunu sevdim. Ben sadece o kalbi bana ver istedim. Ben senin gülüşünü sevdim, sadece bana gül istedim. Ben senin gözlerini sevdim, o gözlerle sadece bana bak istedim. Ben senin konuşmanı sevdim, sadece bana sevdiğini söylemeni istedim. Ben senin yüreğinin güzelliğini sevdim. O yürekte sadece ben olmak istedim. Ben seni örselenmiş bir yürekle sevdim. İncinmiş duygular, güvensiz bir kalple sevdim. Ben seni kendime dönmüşken, yalnızlığı yüceltirken, acıyı kutsarken sevdim. Ben seni aşka tövbeliyken vebali boynuma dedim, yeminimi bozdum da sevdim. Ben seni korkuların canı cehenneme deyip yeniden kırılmayı göze aldım da sevdim. Ben seni oluru yokken, imkansızken o bildik inadımla sonsuz aşka inandım da sevdim. Ah sevgili, bilmiyorsun, şu yalan dünyaya, şu yalan aşklara inat, ben seni çok sahi sevdim. Uzaktan seviyorum, öyle aylara, yıllara bölmeden, saatlere, dakikalara bakmadan, zamana takılmadan, neredesin, kimlesin bilmeden, ne yersin, ne içersin, ne seversin düşünmeden, ötesini berisini sormadan, bıkmadan, bıktırmadan, yüreğimin en beyazıyla, sadece benimmiş gibi, sevgilerin en güzeliyle, yüreklice, hesapsızca, sorgusuzca ve kendimce öyle uzaktan seviyorum işte.